Bir soru bir nete hoş geldiniz. Soru çözerken şöyle bir soru önüme geldi ve bu sorunun size yararı olabileceğini düşündüğüm için bunu sizlerle paylaşacağım. Hemen soruya baktığımız zaman şekilde fx parabolü verilmiş. X kare eksi 2kx artı 2k parabolü x eksinin pozitif tarafına teğettir. Teğet lafını gördüğümüz anda neyi yapıştırıyorduk? Delta'nın sıfıra eşit olduğunu. Delta neydi? B kare eksi 4ac idi. Tamam, hemen yerine koyalım. B'nin karesini aldı. 4k kare eksi 4 çarpı a 1 çarpı 2k. Yani 4k kare eksi 8k. Doğru mudur? Sadeleştirmeleri yaptığımız zaman k kare eksi 2k geliyor. Arkadaşlar hemen bunu tabii ki 0'a eşit. Hop, k eksi 2 tam kare yaptım. 0 eşit. K bir ne geldi? K bir 0 geliyor, bir de 2 geliyor. Şimdi pozitif tarafa dediği için 0'ı alamayız. Demek K'mızın değeri neymiş? 2'ymiş. Tamam mıdır? K'yı 2 olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar bu sorunun yarısı bitti. Yarısı da zaten buradan sonra başlıyor. Burası çok önemli. Burada bize ne anlatmak istiyor? Şu noktada bize ne anlatmak istiyor? Size şöyle bir parabol çizeyim. Şimdi şöyle bir şeyimiz olsun. Burası da 2 olsun. Arkadaşlar bu ne demekti? Parabol denklemine 0 verdiğimiz zaman cevabımız 2 gelecekti. Yani ne demek bu? F0 eşittir 2 demekti. Burada 5 olsaydı F0 eşittir 5 demek. Yani 0 verdiğimiz zaman çıkan değeri yansıtır bu. Şimdi şekildeki fx parabolüne 0 verelim. 0 verdiğimiz zaman x'in yerine bakın 0 veriyor burada, çünkü ne demek bu? 0'a a noktası değil mi? Yani f0 eşittir a demek istiyor burada. Burada anlattığım gibi 0 verdiğimiz zaman tık gitti. Gitti. Ne kaldı? Hop 2k kaldı. Arkadaşlar k'yı kaç bulmuştuk? 2 bulmuştuk. 2 çarpı 2'den de cevabı 4 olarak bulur. İşaretleriz, geçeriz. Bu kadar. Basit soru, bunun gibi sevdiğim soruları sizlerle paylaşacağım. Hem benim yararıma hem de sizin yararınıza olacak inşallah. Kendinize dikkat edin.